Vallahi aslına bakarsak geceyi burada geçirebiliriz. Saat beş falan oldu. Biz burada kalalım ya bugünlük. De içki mişki hiç yok ya. Şu bulduğumuz sandviçleri, dondurmaları falan yeriz. Biraz daha bir bakalım aşağı taraflara, ondan sonra gelip yemek yiyip uyuruz. Ananı! Şerefsiz bir de ses ver falan da vermiyor. Burada bir sıksam mı acaba?
Var ya, karakter çok pis yoruldu ha. Adam ölüyormuş açlıktan be ya. Yalnız yemeğimiz az. Bu ne? Wow, oha. Ha, garajımız da var burada. Bir garaj daha var. Galiba bütün zombileri temizledik, artık bu evi temizlemeye başlayabiliriz. İlk önce nasıl yapsak? Neyi nereye koyacağız? Burası çok büyük ya. Kendi arabamızı buraya koyarız. Araba tamirini burada yaparız. Ha, bu o jeneratör de var. Tamam, burası çöp odamız. Buraya çöplerimizi atacağız. Bazıları neredeyse hazır ha. Bir ara boş bir günümüzde oturup hepsine bakarız bunların. Bir de şuradan arabayı nasıl sokacağım? Ha, tamam, şu yoldan sokarım. Bir de arabayı boşalttım mı bütün işim bitiyor. Ya da biraz fazla loot varmış. Saat de geç oldu, gidelim yemek yiyelim uyuyalım biz. Bu adam niye öksürüyor ya? Allah, bu sakal ne ya? Bu sakal ne? <laughs> Hadi o zaman arabayı boşaltmaya gidelim. Tamam. Her yeri bitirdim. Şuraya balıkçı eşyalarını koydum. Evde işte medikal için bir yer, silahlar için bir yer, yemekler için bir yer. Her şeyi ayarladım. Şimdi gidip bir üstümü falan değişeceğim. Ondan sonra şu croplara bakmak istiyorum bir. Neler var neler yok bir öğrenelim. Burada büyük bir kataloğumuz var. <laughs> Buradan bir şey seçeceğiz kendimize. Aa, toplanabilecek var yani. Ya bunlar çiçeklenmiş daha, toplamayalım. Brokoli, pumpkin falan bunlar hepsi ölmüş. Neredeyse hazır. Aa. Tamam. Şu an saat daha on altı elli, o yüzden bir de gidip balık tutma olayına bakmak istiyorum. Daha önce hiç bu kırk ikide balık tutmadım.
Bait. Aa, bait yok ki. Ananı satayım. Bait olmadan bir şey yapamayız gerçi, doğru. Buna da bait koymamız lazım büyük ihtimal. Evet. Yem yok. Yem için kürek lazım. Ben hiç kürek görmedim vallahi aslında. Bakayım da. Evet, tam düşündüğüm gibi kürek yok. Bizim bayağı bir loot'a ihtiyacımız var ya. Bugün artık bizim dışarı çıkmamız lazım kesin. Çünkü yemeğimiz az kaldı. Başka eşyalara da ihtiyacımız var. Mesela kürektir, ne bileyim, çekiçtir, kitaplardır. Bir sürü şeye ihtiyacımız var aslında. Hem gidelim ona bakalım. Hem bir araba bakarız. Hem bir benzin de doldururuz elektrik gitmeden. Doldurabilirsek tabii. Hozumuz yok ama galiba, bilmiyorum. Bakarız. Onu bulmaya çalışırız. Haydi o zaman gidelim giyinelim. Tamam, en azından rubber hose bulduk. Şimdi West Point'te uzun bir süre kalacağımız için en iyisi biz bir tane safe house seçelim. Bizim burada bayağı bir yere girmemiz gerekiyor ya. Nasıl bak lan böyle? Şimdi bir oturalım, plan yapalım. Ben bir bildiğim her yeri işaretleyeyim, ondan sonra plan yapalım o zaman. Şimdi düşünüyorum, en kolayı farmasiden başlayıp Gigamart'a gitmek olur. Önceliğimiz yemek ve ilaçlar. Hardware store'a da ihtiyacımız var. Silaha o kadar ihtiyacımız yok diyeceğim, aslında var ihtiyacımız. Silah dediğim pompalı mermisi bulsak yeter ya. Neyse o zaman biz ilk iş yarın ee, bir farmasiye bakarız. Sonra Gigamart'a bakarız. Gigamart'ta farklı şeyler de çıkabiliyor çünkü. Ananı satayım. Hemen pompalıyı alalım. Açtı şu pompalıyı. Ananı satayım. Am. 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 Aman ha. Arkadaşları nerede? Lan! Dur siz bekleyin. Nereye gittiniz lan? Amına koydum. Sıktık tüm şey şimdi üzerimize gelecek. Şu adamları tutup kaçmam lazım hemen buradan. Ama o adamı da bir öldürmem lazım. Peşimden gelir yoksa valla. Aman ha. Şunları alırım bak. Yemeğim az. Bayağı bir şey var da bunlarda.
Lan. Ama yani yeter la. <laughs> Ya da kaçsak mı? Cık, kaçacağım ben ya. Gerçi bunlar kamp diyorum. Uyuyayım ya, bir şey olmaz. Kapı gitti, uyuyayım. Eğer ölürsem hakkım helal değildir. Bir yemek yiyip pompalıyla gideceğim bu arada oraya. Aha. Lan sus. Ne? Oy, iyi ki de pompalı sıkmışım. Adamlarda silah varmış. Abo, hepsinde silah varmış. Mis. Ananız. Sikerim ha. Koş. Gidiyoruz. Hem biz sıktık hem de biri orada taradı. Kesin bütün zombiler buraya gelir. Normalde ben ormanda tek başıma yaşıyorum diye çok bandit denk gelmiyordu ama kasabaya geldiğim gibi direkt üzerime şey oldular, çullandılar. Aa, bura ne lan? Böyle bir yer var mıydı? Bir defa... Aa, oha. Buraya ne olmuş lan? Oo, silahçıya ne yapmışlar? Ona kırabilir miyim acaba? <laughs> Ya, ya boş boşuna mı kırdım ben buraya? Balyoz bulup buraya gelirsek var ya, of. O zaman artık dükkanlara girmeye başlayabiliriz bence. En yakın Gigamart abi. Yine Gigamart'tan girelim. Arabayı Gigamart'ta bırakırız. Buradan gideriz şeye, ee, kitapçı. En mantıklısı o. Şu eşyaları bir arabaya koyalım. Ondan sonra bir kitapçıya girmeyi deneyeceğim. Ondan sonra da artık geceyi burada geçirip ertesi günde bir gideriz. Şu an arabamız bayağı doldu. Bizim kesin yeni bir arabaya ihtiyacımız var ya. Abo. Bu ne oğlum, kitap yok. Hiç istediğim gibi olmadı ya. Bir çok zombi yoksa hardware store'a girmeyi de deneyeceğim. Hemen aşağısı zaten. Bence bu kadar kasaba macerası yeter, evimize dönelim. Kitapçı bayağı kötüydü ama ya. Hiç güzel bir şey çıkmadı yani. Benzinimiz bayağı az kalmış la. Şimdi bu benzinle eve dönersek bir daha bir yere çıkmamız çok tehlikeli olur. Ayda elektrik yakına gidecek. Bir benzin istasyonu denememiz lazım şu an.
Allah mermi yetmedi. Tabancayla halledemem bu zombileri. Kaçacağız şu anlık, yapacak bir şey yok. Ama sokarım ha artık. Ee, burada bilgisayarımın yeri dolduğu için kayıt durmuş. Ancak çok da bir yer kaybetmediniz. Sadece burada arabayı alıp kaçtım ve bir sokakta uyudum. Sabah kalktığımda helikopter vardı ki zaten oradan sonrasında yeni kayıtı aldım. Bu kadar. Şimdi videoya devam edelim.